Esselamu Aleyküm muhterem Müslümanlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biz bu videoyu daha önce birkaç defa YouTube'a yükledik. Lakin ilahları olan YouTube'a başvuran bu hariciler bu videomuzu kaldırttılar. Şimdi bu Murat Gezenler diyor ki bir insan tağutun mahkemesine başvurması oy kullanmasından daha şiddet küfürdür diyor. Bunu aleni bir şekilde söylüyor. Şimdi Murat Gezenler ve Ebu Haris, yani Ebu Bedevi'nin, cahil Ebu Bedevi'nin birbirleriyle ne kadar haşır neşir, kanka, muvahhid, mücahit olarak sevdiklerini, birbirlerini böyle gördüklerini hepinizce malumdur. Ama burada Murat Gezenler şiddet bir şekilde, böyle aleni bir şekilde onun akidesine göre Ebu Haris'i tekfir ediyor yani. Küfür ile itham ediyor. Şimdi kör takipçilerine buradan sesleniyorum. İmanınızı kime teslim ettiğinize bir bakın. Şu an şu videoyu böyle ön yargılarınızı bir kenara bırakıp insafınızı, vicdanınızı ortaya koyaraktan bu videoyu izlemenizi istirham ediyorum.
Sahibi odur. Allah'tan gayrısına gittiğin zaman yukarıda inil hukmu illa lillah hakimiyeti Allah'a vermeyi ne yaptın? İnsanlara vermiş oldun. Size bir şey söyleyeyim mi? Allah'a hakim olmak küfrü Kur'an-ı Kerim'de oy vermesinden daha şiddettir. Oy vermesinden daha şiddettir. Daha şiddettir. İnşallah bunları anlatırım.
Buyurun şimdi Ebu Murat Gezenler dedik. Ebu Haris denen Ebu Bedevi'yi dinleyelim. Ne diyor?
Ya başta mesela ben avukat tutmuyorum dediğimde dışarıdaki kardeşler demişti ki ya ahi acaba avukatı küfür mü görüyor? Hayır, ben kendimi anlatabilirim demiştim. Yani ben bunu demiştim. Ben kendimi anlatabilirim. Ama işte bir şekilde oldu. Avukat tutuldu.